Salam, kanalymy gadyrly yzarlaýlary, öreni. Kanalymyza hoş geldiniz. Barış Baktaş kaka boldy, ogluny gelmegi bilen hemme zat üýtgedi. Tehli. Bitmejiklikler meni habarlarymda. Dowam etmezden ozal kanalyma azylmagy. Habarnamalary işgeleşdirmegi we halamak dükmesini atdan çykarma. Üns beri. Barış Baktaş soky döwürde gümenje dünsinde i köp gürlän atlary birine öwrüldi. Sebbi meşhur şahsiyeti durmuşy. Öwrülişik nokady boldy. Kakasy bolan Barış Baktaş. Ogluny gelmegi bilen durmuşunda öe dim T D'yi. Uzak sögi durmuşy, oýun we pes taraplary we köplenç agzalan öki G Y Z'ye Ömür Yüksel bilen gatnaşygy birden kölege saldy. Atalik wogapkriçiligini ileri tutan Baktaş. Çiçi Ogly we Ali Gülüm Baktaşy ömrüni merkezine gody. Gülüm Baktaşy dün inmeginde maşgalany şatigi dere Ali aradı. Kuplerler Ali Akin töjereginki maglumatlar, Barış Baktaşy. Dün inen pursatynda düşündirip bolmajak dugi we şatigi baştan geçirendigini tasdyklar. Meşhur, şol wagt gözyaşlaryny saklap bilm. Ilkinji gezek gaty begendim, dedi. Ogluny uly sögi bilen gujaklady. Bu dugur pursatlardan so. Barış Baktaşy ileri tutan ugurlaryny. Düpgöter ütkündigi barada maýşyşea bar, indi bolsa öki gatnaşyklary baradaky maýşyşea üçin D L'de, kaka hökmünde atda galmak ister. Kök wagtdan biri gatnaşykda bolan Ömür Yükseli töjereginki gibatlar. Köplenç metbugatda agiklak edirdi. Kuplerler Ali baştan geçirin kaýlyklary. Arylyşandan so sosial medya azgylary we sahnani aýrsynda aram barlyşk maýşyşeary bu habarda köpden biri agiklak edirdi. Şelerde bolsa. Barış Baktaşy kakasy bu köne atlamalary solady. Adilişine gör, akin töjeregine indi. Durmuşumda di bir sögi bar, oglum geçmişini taşlap, T Z'ye durmuşa başlar. Beleki taraptan Gülüm Baktaş, çaga doglandan so gaty bakdy we rahat göründü. Kameraları önünde. Aşene adamsyana bolan yinemini bildirdi. Barış Bey ata boldy, oglumyz gujak yanda rahatlyk tapar. Kuplerler Ali maşgala bakty köp ünsi çekip, sosyal ulgamlarda da görünüp başladı. Vanküerler ve yızarlaylar T Z doglan çaga için yüzlerçe gutlak hati iberdiler.
Bir teswirde, indi ol Baryşy durmuşyny i uly sögüsi bolar, diýdi. Baryş Baktaşy kakasy bolanso sungat karerasynda has kimillik hissiyetini görkezmegine garaşlar. Iş ýüküni hallatmagay we maşgalasy bilen has köp wagt geçirmegi meýilleşdirndigi aýlan meşhur. Geljekde ogly bilen ösdürgek ýörite taslamalaryna-da begenir. Kakawoglu suratlaryň sosial mediada uly seslenme döretjekligi barada em gürrü bar. Sahnany aýyrsynda aran habarlara gör, Barış Baktaş üçin bu täze etap. Täze hünär keşbini hem getirer. Amaýyş şeary we şahsy durmuşy bilen tanalan bolsa, di göreldeli ata hökmünde has atda galmak islär. Bu üýtgeşikligi muşdaklary uly kimillik alamaty hökmünde düşündirler. Gysgaça adlanda, Baryş Baktaşy ataly gidi bir maşgala durmuşyny däl. Eýsem sök bolan düşünjesini hem düýpgöter üýtgetdi. Hiç.